Kur'an-ı Kerim'in Türkçe Meali, Bakara Suresi 17. ila 24. ayetler. Onların durumu karanlıkta bir ateş yakan kimsenin durumuna benzer. Ateş çevresini aydınlatınca Allah onların ışığını giderir ve onları karanlıklar içinde görmez bir halde bırakır. Onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler, artık hakka dönmezler. Yahut onların durumu karanlık, gök gürültüsü ve şimşek bulunan yoğun bir yağmura tutulmuş kimselerin durumuna benzer. Ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar ama Allah kafirleri çepeçevre kuşatmıştır. Şimşek neredeyse gözlerini alır. Onlara bir ışık verdiği zaman yürürler, karanlık üzerlerine çökünce dikilirler. Allah dileseydi işitme ve görme duyularını giderirdi. Şüphesiz Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki takvaya erişebilesiniz. O Rab ki yeryüzünü size bir döşek, gökyüzünü bir bina yaptı. Gökten su indirerek onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkardı. O halde bile bile Allah'a ortak koşmayın. Eğer kulumuza indirdiğimiz Kur'an hakkında bir şüpheniz varsa, haydi onun benzeri bir sure getirin. Allah'tan başka şahitlerinizi de çağırın. Eğer doğru söyleyenler iseniz. Bunu yapamazsanız ki asla yapamayacaksınız. O halde yakıtı insanlar ve taşlar olan kafirler için hazırlanmış ateşten sakının.